Kütüphanesine girdim usulca, raflarda Amintaş'la buluştum. Geçmişin derin sırrını sorunca, sayfalarda eskileri konuştum. Aşıklar Çeşmesi'nde durdum bir an. Livya'nın gözleri pek bir yaman. Antonius'u unutmamış zaman, sevdalarını taşlarda görmüştüm. Antoninler Çeşmesi de çağlıyor. Marcus Aurelius hep yürek dağılıyor. Tarihine dokunan sözler söylüyor. Su misali taşıp taşıp akmıştı. Kayaların gölgesine sığındım. Kasiya'nın mezarına alıştım. Sessizlik içinde akıl danıştım. Bir fısıltı gibi dile düşmüştüm. Agora'da rüzgar esti usulca. Sagalassos'un taş yolu boyunca. Tarih susmaz güneş kentten doğunca, mazinin içinden çıkıp gelmiştim. Tiyatronun taşına oturdum bir an. Gladyatörler ortada pek bir yaman. Sahnede telaş var, herkeste heyecan. Gölgesinde geçmişi de görmüştüm. Seramik ustasına yanında durdum. Elindeki asırlık izi sordum. Çömleklerde derin geçmişi gördüm. Sözlere yanık türküler dermiştim. Roma hamamına sessizce vardım. Buharın içinde iyice yandım. Asırlar önceki sohbete daldım. O an sanki muradıma ermiştim. Fırınların önünde durdum düşündüm. Taş ocaklarda alevleri gördüm. Ekmeğimi dostlarımla bölüştüm. Maziye bakıp aklımı yormuştum. Hazalım, şimdi yazmaya geldim. Bugün ben de tarihte yol aldım. İmparator duysun diye nam saldım. Aşıklar şehrinde aşkı görmüştüm. Aşıklar şehrinde aşkı görmüştüm.